Daire kesitli, yarıçapı bir buçuk milimetre olan bir bakır tel bin iki yüz amper akım taşımaktadır. Akım telde V metre bölü saniye ortalama hızla hareket eden serbest elektronlardan kaynaklanmaktadır. Eğer serbest elektron sayısı on üzeri yirmi dokuz elektron bölü metreküp ise ve bunlar telde düzgün dağılmışsa bir elektronun ortalama hızı nedir? Bir elektronun yükü eşittir bir virgül altmış yirmi iki çarpı on üzeri eksi on dokuz kulon. bir metreküpteki yük eşittir elektron sayısı çarpı bir elektronun yüküdür. Elektron sayısı on üzeri yirmi dokuzdu. Burada verilmiş. Bir elektronun yükü de burada verilmiş. Onun her ikisini çarptık. Sonuçta bir virgül altmış yirmi iki çarpı on üzeri on bulduk. Onun üzerindeki on da yirmi dokuzdan on dokuzun çıkarılması suretiyle elde edildi. Birimimiz de kulon bölü metreküp. Birimlere dikkat edelim. Onların üzerinden işlem yapacağız. Kablonun kesit alanı pi r karedir. Pi üç virgül on dört bunu yazdık. R de bir buçuk milimetredir. Onu metreye çevirdiğimiz zaman bir buçuk çarpı on üzeri eksi üç olur. Onun karesini aldık. üç virgül on dört aynen kaldı. bir buçuğun karesi iki virgül yirmi beş. on üzeri eksi üçün karesi de on üzeri eksi altıdır. İkisini çarptığımız zaman yedi virgül sıfır altmış beş çarpı on üzeri eksi altı metre kare olarak bulmuş oluruz. bir metreküpteki yük ile, yani şuradaki değer ile şuradaki bulmuş olduğumuz kesit alanını çarpalım. Ne bulduk yükümüzü? bir virgül altmış yirmi iki çarpı on üzeri on kulon bölü metreküp. Kesit alanımızı da yedi virgül sıfır altmış beş çarpı on üzeri eksi altı metre kare. Bunları yazdık. bir virgül altmış yirmi iki ile yedi virgül sıfır altmış beşi çarptığımızda on bir virgül üç yüz on dokuz beş yüz kırk üçü bulmuş olduk. Onun üzeri burada ondu. altıyı çıkardık. on üzeri dört olarak burada bulmuş olduk. Şimdi burada metrekare var. Burada metreküp var. Bunun metrekaresiyle bunun metrekaresi sadeleştiği zaman sonucumuz kulon bölü metre olarak bulunmuş olur. Şimdi burası on üzeri dört demek. Virgülü burada dört birim sağa kaydırmak demektir. bir, iki, üç, dört birim sağa kaydırınca yüz on üç bin yüz doksan beş virgül kırk üç kulon bölü metre olarak bulmuş olduk. Şimdi I eşittir bin iki yüz amper olarak bize verilmiş. Amper demek kulon bölü saniyedir. O halde bizim burada bulmuş olduğumuz bir sonuç vardı. Yani bir metreküpteki yük çarpı kesit alanı çarpı hız. Biz bunu ne bulduk? yüz on üç bin yüz doksan beş virgül kırk üç kulon bölü metre bulduk. E, hızımız da bizim V metre bölü saniye idi. Neden bu işi yaptık? Çünkü buradaki metreler sadeleşince sonuçta kulon bölü saniye kalacak. Yani şuradaki ifadeyle V'yi çarptığımız zaman burada V'yi çektiğimizde akımımız bin iki yüz amper olduğuna göre bin iki yüzü yüz on üç bin yüz doksan beş virgül kırk üçe böldüğümüzde hızımızı sıfır virgül sıfır yüz altı metre bölü saniye olarak bulmuş oluruz.